Emel.
Menüde siz mi vardınız? Ay geç düştü jeton.
<laughs> Birbirlerini yiyorlar ya.
Ne kadar değişik bir şey giymişsin Emel.
Sarışın.
Şaşırttın beni.
Öyle mi?
Hiç daha önce görmemiştim üstünde.
Peki.
Peki.
Peki dedi.
Nereye gidiyorsun? Kimin evine?
Ben Melika'ya gidiyorum bugün.
Şaşırdık mı?
Ne var menüde?
Menüde ne var sormadım daha, gidince göreceğim. <laughs> Ayıp olmasın diye.
E ne yapıyorsun? Bir anlat sahneyi.
Melike değil Melika.
Melika, Melika. Melika'ya gidiyorsun.
Melike kim diyorum.
Melika'ya gidiyorum.
<laughs> Melika.
Evet.
Melika'ya gidiyor. Şu an yeni yarışmacımız onun favorisi.
Böyle kızlara bak, Melike kimdi ya diyorum.
Menüyü sormadım ayıp olmasın diye.
<laughs>
Şimdi Allah ne verdiyse yiyeceğiz o yüzden.
Evet.
Misafir umduğunu değil bulduğunu.
Evet, bulduğunu yermiş. Ben sormadım o yüzden menüde ne var diye.
Sen. Ahtapot falan işte.
Ama ben Gülşah'ın evine gittiğim zaman hep umduğumu yiyorum.
<laughs>
Zaten beni önden bilerekten gidiyorsun.
<laughs> Çünkü önden menüyü veriyorum. <laughs>
Me
Peki Su ve Betül biraz uzaklaştılar gibi diye onlarla ilgili yorum yapmışsın.
Evet, Gamze girmiş aralarına.
Hı.
Bayağı bugün Betül e, tartıştı Gamze ile.
Beyaz kedi gibi.
Hı.
E, ben de o yüzden dedim ipler kopuyor galiba aralarında.
Betül kıskançtır.
Çok kıskanç.
Paylaşan, sevgisi kıskanç.
Çok.
Kişiyi kıskanır, o durumu değil.
Evet, evet, evet.
Suyu kıskanıyor demek ki.
Çok.
Evet.
O kadar çok ki.
Ama suda bayağı yani bir oraya bir oraya yanar döner gibi oynadığı için her zamanki gibi.
Niye Betül'ün tek elinde mi su?
Yok, tek elinde değil ama her defasında Betül'e e, bazı yanlışlar yaptı. Ben defalarca söyledim yani bunu.
Hayır, Betül çok hassas olduğu için ve hatta siz bana dediniz ki neden arkadaşlığında böylesin? Sen istersen Betül'ün sevmediği biriyle de gayet konuşabilirsin dediniz. Ben de bunu düşündüm. Evet dedim kendimce.
Yani öyle olmalı zaten yani.
Şu anda
Bu kimse kimseyi zorlayamaz onunla görüşme bununla görüşme
Yeah.
mesela şu an şu kaş
diye.
Ama su
gözü
Su.
engel oluyormuş Betül'ün birileriyle konuşmasına.
yapıyor.
Bugüne kadar yapmadı.
Kemal Bey.
Gamze'ye gelince yapası tuttu.
E yani enerjileri, elektrikleri tutmuştur değil mi?
Tutamaz.
Betül diyor ki.
Niye?
Tutamaz.
Aa, niye tutamasın?
Tutturmam.
Yumuşacık bir kız Gamze.
Allah'ım kendime bodyguard istiyorum Kemal Bey gibi.
Bakar mısın nereye gidiyorlarlar?
İki kadının arasında kaldım Kemal Bey.
Allah senin sevdiğin insanlara yardım etsin.
<laughs>
Evet.
Bana, bana.
Kimi seviyorsa.
Tutturmam Kemal Bey. O herkes de benim arama girdi. Ben de girerim.
Kemal Bey kimi sevdi şimdiye kadar arasına gireyim?
Hiç kimse.
Mira,
Sevmeme gerek kalmadı ki, sen
<laughs> Bir
Kemal Bey,
Mira,
Mira'yı sevdi, o da
hoşlanmıyordun.
Mira
Mira ile
sırtından
diyorum,
girdi.
bıçakladı.
Mira diyorum,
Hayır Mira e tamam.
Ama Betül diyor ki herkesle
hayır diyor o değil.
Mira ile girdin arasına.
konuşmama engel oldum.
Mira diyorum, hayır Mira değil. Mira'ya gelene kadar kimler var diyor.
Daha kiminkine girsin.
Yahu Mira'ya çocuğun muamelesi yapıyordun sen de. Böyle besliyordun, kundaklıyordun, ağzına mama veriyordun yani. <laughs> Nasıl sevmemek bu?
Kemal Bey, bazı şeyi söylemeye gerek yok. Su baktı mı yeni gelen bir yarışmacı. Hoşlanmadı mı benim için de çarpıydı.
Kemal Bey diyorum ki kimi diyorsun öyle, unuttum onları.
<laughs> Unuttum gittiler.
Perdelerini açınca kedi gibisin tabii.
Evet. Ben Emel'e geliyorum tekrar. Neden e, Melika'yı seçtin?
Yani eli...
Diğerlerine bayram yemeğine gidemiyor musun?
Diğerleri yüz vermediği için olabilir.
Yok gitmiyorum. Melika, Melika'yı çok sevdim. Naif bir
Zaten biz
Zehirlenirim falan diye mi
kız.
sana yüz vermediğimiz için
korktun? <laughs>
Kesin içine bir şeyler atarlar dedim yemeğin, o yüzden.
olabilir mi?
Şu an tek güvenli yeni gelen yarışmacı mı?
Hayır Seray Hanım, bu grup bu grupta bir tek Melike onu kabul eder.
Can güvenliğim açısından. Hayır.
Hiçbirimiz kabul etmeyiz.
Canım daha konuşmadım bile, onu geçeceksin.
Evde olmadığımız için olabilir belki.
Melika şimdi dün bize profiterol yapmış getirmiş.
Ok canım.
Ha, eli lezzetli.
Gerçekten çok lezizdi. Dedim en iyi yemeği Melika yapar.
Evde yokuz.
Doya doya yemek diye.
Aynen öyle. O yüzden Melika'yı seçtim.
<laughs>
Peki bu kombinini anlatmak ister misin bize sessiz kızlar?
Çünkü hiçbirimiz evde yokuz.
Bu kombinini anlatmak ister misin?
Ezbere bildiği bir şeyi rahatlıkla anlatabilir bence.
Bence de öyle çünkü ben devamlı her konsepte bunun benzeri şeyleri görüyor, görüyorum yani. Her seferinde.
Böyle bir şey ilk defa giyiyorum fileli.
Evet, o file, siyahı, beyazı, renklisi her türlüsünü giydi.
O içindeki elbise. Devamlı bu kombini yapıyorsun.
İçimde elbise yok, etek var. İlk defa
Etek olsun
Her neyse.
böyle bir etek giyiyorum.
ama genel bütün hava olarak geçenlerde yine alışveriş merkezinde mi gidiyorsun dedik.
Bravo.
Bambaşka bir yere gidiyordun.
Ama o baş, bambaşka bir kombin mesela.
Sahil şıklığı.
Yani içinde farklı bir
Ne
File
etek var.
yapmak istedin? Ne yapmak istedin Emel?
hayatım, file.
File ilk defa giyiyorum böyle bir file.
İlk defa mı? Rica ediyorum, kaç tane file giymişse tak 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 tak.
Bu tarz bir file ilk defa giyiyorum.
Evet, ne yapmak istediğini bir anlat bize. Biz anlamadık çünkü defalarca yapıyorsun, anlamadık ya.
Şişli'de oturuyor Melika. Ben de giyindim mi gidiyorum yani. Gayet spor şık, spor klasik birleştirdim ve gidiyorum.
Kombininden bahsediyor. Spor klasik. Hı.
Evet.
Vallahi çok bayram yemeğine uygun gibi gelmiyor. Ben arkadaşının spor, spora gidiyormuş gibi ya da yine alışveriş merkezi ya da herhangi bir yere gidiyormuş gibi geldi. Ve kendini çok tekrar ettiğini düşünüyorum Emel.
Spora.
Kıyafetlerde, dün giydiğin kıyafetle mesela tarz olarak o da bir tekrar. Bu bir tekrar. Yani iki üç tip kıyafet giyiyorsun, hep bir tekrara giriyorsun. Bu benim için yaratıcı bir şey değil. Bembeyaz bir şeyleri giymişsin, gelmişsin. Hiç özellikle bir bayram yemeğine gidiyormuş gibi falan bir hissiyat uyandırmadı bende.
Hı, peki.
Buyurun.
Peki bunları bu saçlarınla mı düşünüyorsun?
Saçlarımı düşünüyorum ve
Çok
Ee,
söylüyorum.
beğendim ben saçlarını ya, değil mi?
ben de çok ben çok yakıştı.
Okşar mısın?
Çok güzel oldu.
Ee, ben yaptım diye değil, çok yakıştı. <laughs> Ee, <laughs> canım benim.
Yok ben sen yaptın diye beğenmiştim.
Bak bak.
Şöyle ki hmm, büyük finale haftalar kaldı. İyi yaşa.
İyi yaşa. Hep beraber.
Ve artık bir numara bekliyoruz. Hepimiz. Ve şu an o aradığım numaraya ulaşamıyorum. Bu tekrarın tekrarının tekrarı. Yani beş tane karbon kağıdı koyarım araya. Aynısı. Siyah fileye aldın, çamaşır suyuna yatırdın sanırım. Beyazladı, giydin. Yani her türlü envai çeşit file giydin. Uzunu, kısası, abiyesi, sporu, her şeyin üstünde file giydin. Ben şu an en az beş tane var aklımda. En az. Ki hatırladıklarım.
Ve hafızası sağlamdır Kemal'in, biliyorsun.
Daha fazlası da var.
Parlak taytın üstüne giydi.
Neler hep yani file, filesiz çıktığın gün yok.
Siyah elbisenin üstüne giydi.
Pazar filesi gibi bir şey oldu.
Ya genel havası hep bu, bu havada yani. Ge- geçen hafta da
Aynı sen bu
Seviyor demek.
yaptı aynısını.
tamam yakışıyor dedik. Seni kamufle ediyor dedik. Evet doğru. Ama her seferinde her hafta bir file, her hafta iki file filan. E, gerçekten e, vardı yine, fark etmez yani.
En son dansçı kombininde böyle bu tarz bir file giymiştim.
Giyiyorsun. Geçen hafta siyah file vardı üstünde yine. Vardı. E, hadi diyelim fileyi giydin. İçinde o e, aç eteği göster. Klasik etek bildi. Elinde tayyör çantası, ayağında spor ayakkabı.
Hiçbir uzaktan yakından akrabalıkları yok. Hiç beğenmedim.
Peki.
Yani bembeyaz giymişsin. E, fuşya rujun var. Rujun, makyajın güzel olmuş bugün, beğendim.
Makyajı güzel, evet, yakışmış.
Çok bebek gibi görünüyorsun.
Teşekkürler.
Ama maalesef kombinin e, bebeklikten çok uzak.
Peki, teşekkür ederim.
Makyajının dışında hiçbir şeyini beğenmedim.
<laughs> Kısaca.
Tövbe estağfurullah.
Evet. Çünkü e, aynı şeyler ben, benim için de
<laughs> Allah'ım.
Dem dem diyorsun.
geçerli. E, aynen öyle. Şimdi ben aynı şeyleri tekrarlamak da çok istemiyorum. E, sadece beyaz diye birbirine uydurmaya çalışmışsın, o kadar. Tek uyumlu şey renkleri. Başka hiçbir şey değil. E, üstündeki zaten kötü bir file. Yani hiç beğenmedim onu zaten. Hiç yani kötü duruyor.
Amorf.
E, içindeki de etek değil galiba, elbise mi? Üstüne tişört mü giydin?
Yok, etek ve şey.
Ne yaptın?
Etekmiş, ben de elbise sandım.
Askılı bir şey var üstünde.
Evet, askılı.
Kolsuz elbise gibi duruyor değil mi?
Hmm. Anladım.
Etek.
Spor ayakkabıların çok çiğ beyaz yani. Aynı benim <laughs> optik beyazlarım gibi diye.
Optik beyaz.
<laughs> E, gözlüğünün zaten...
<laughs> sıfır bir. <laughs> Ama şu an azalmış, haberin olsun.
Aa, çünkü başka bir şey söyledim.
Ha.
Hmm.
Hayatım şu optik beyazlarınla ilgili bir şey söylemek istiyorum.
Süreceğim yine. Sür.
Kemal'le saçlarımız yapılırken ayıptır söylemesi oturduk programda bir taraftan izliyoruz.
Heh.
İzledik.
Dedim ki Gülşah farkında mı?
Evet.
Yüzünde iki tane ayrı renk var. Buralar beyaz.
Gülşah o beyaz için yaşıyor dedim ben de.
Söylesene dedim.
Evet.
Söylesene dedim. Söyledin de.
Optik beyaz sürüyor dedim ben.
Evet.
Bir de tırnaklarıyla böyle tık tık yapıyor.
Şöyle alıyorum.
Şap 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 şap.
Böyle böyle.
Bir de bakmadan şöyle yapıyor bak.
İki renk duruyor. Dedi ki ben böyle seviyorum.
O beyaz olmazsa dengeler değişir.
Kan kaybediyor gibi geliyorum
Hayatım ben işe ilk başladığımda televizyonda böyle
<laughs> Şimdi o yüzden aynaya
kendime.
yapıyorlardı.
bak, böyle beyazın düşmüş.
Bakayım.
Beyazın aman ah.
<gasps> Yönetmenim.
Sana her şey yakışıyor ayrı arkadaşım ama.
Ee, Emel'in optiğinden biraz alıp beyazından senin gözüne çekeyim.
Evet olabilir diye. Ee, bu kadar. <laughs>
O zaman <laughs> çevir yavrum.
<laughs> Puanlar çeviriyorum. İki.
Ee, demek ki bugün Seray Sever bonkör gününde bir.
Öyle mi dedin? Yok, daha bir vereceğim var görüntüler.
Evet.
O
Bir.
Yo bir yani.
yüzden adil olsun diye dedim.
Ben geçen sefer o şeye düştüm Tuğçe yüzünden, sonra size borçlandım ya.
İşte borçlanmamak için.
Yok, bugün borçlanmam.